Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videomuzla karşınızdayız. Batu Bey, İstanbul Caddesi'ne nasıl gidebilirim acaba?
Kardeşim direkt böyle gidiyorsun. Neyse videoya geçelim. Pardon, İstanbul Caddesi'ne nasıl gidebilirim?
Kanka bir saniye bekle, sen yol tarif edeceğim.
Acelem var da biraz.
Tamam, buradan aşağı doğru dümdüz ilerlerseniz zaten meydan böyle dümdüz aşağıya.
Hangi taraftan da? Hangi taraf? Hangi taraf?
Yani İstanbul Caddesi zaten o yol karşısında çıkacak.
Sağ mı sol mu?
Yani cadde bildiğiniz orası zaten.
Tamam. Te İstanbul Caddesi'ni arıyorum.
Siz nereye arıyorsunuz? Tamam, orası işte dediğim gibi dümdüz aşağıya inin, evet.
Tamam, bu tarafta değil mi? Tamam, teşekkürler. Oğlum kız küfür etti lan.
İstanbul Caddesi'ne nasıl gidebilirim biliyor musunuz?
Nereye?
İstanbul Caddesi. Kapasite A V M.
Ha, aşağı taraf.
Hangi, nerede?
Zaten hemen bir dört yola çıkacaksınız. Dört yola çıkınca ilk sağ.
Emrullah abi. Geliyorum abi. Nereden?
Dümdüz ilerleyin. Dört yol çıkacak karşınıza.
Dün dört yol.
Evet. Dört yoldan hemen sağa sapacaksınız. Cadde çıkacak.
Buradan gideceğim yani.
Evet, aynen dümdüz devam edin.
Peki, teşekkür ederim. <laughs> Ve kamera şakasıyla el sallar mısınız?
Ya.
<laughs>
Pardon, İstanbul Caddesi'ne nasıl gidebilirim?
İstanbul Caddesi'nin ben nerede olduğunu bilmiyorum.
Tamam, teşekkürler o zaman.
Ama yani yakında bir yer biliyor musunuz yani neler var?
Ya şu taraf kapasiteni orada söylediler.
Ha, kapasite mi?
Evet.
Kapasite mi gideceksiniz? Buradan dümdüz yürüyün. Dümdüz yürüyün.
Hangi hangi taraftan?
Aşağı karşınıza çıkıyor. Ya dümdüz gideceksiniz önce zaten bir tane Sol.
Sağ mı sol mu?
Yol ayrımı var. Yol ayrımından sağa gideceksiniz.
E, direkt gideceğim ya.
Direkt gideceksiniz önce.
Hangi sol?
Sağ.
Sağ.
Aha. Dümdüz gidiyorsunuz ya orada bir tane karşıdan karşıya yol taraf.
Tamam. Sağ ne taraf oluyor? Bu taraf oluyor değil mi?
Evet.
Tamam, bir de anlatır mısın? Tam anlamadım.
Şimdi buradan dümdüz indik ya. İniyoruz.
Evet.
Orada <laughs> geğirdim. <laughs> Orada bir tane yol ayrımı var.
Tamam.
Oradan bu tarafa gidiyorsunuz.
Tamam, o taraf değil mi?
Aynen.
Tamam, teşekkürler.
Sağ tarafa gidiyorsunuz. Mac falan var orada görürsünüz zaten.
Tamam, teşekkürler. Tamam, geliyorum. Oğlum çok tatlıydı ya.
Pardon, İstanbul Caddesi'ne nasıl gidebilirim biliyor musunuz?
İstanbul Caddesi dümdüz giderseniz e, tam solda kalıyor.
Kapasite A V M varmış.
Kapasite A V M. Kapasite sağda kalıyor.
Alo, alo. Ne? Kapasite mi? Ka- hangi taraf? Sağ mı?
Sağ, evet.
Sağ. Buradan, buradan mı?
Sağ diyorum, sağ. Şu an ben de sorguladım.
Şuradan mı gideceğim?
Hayır, düz gideceksiniz en son sağ. Ama bir şey daha söyleyeceğim.
Sağ taraf, bu tarafımız sağ. Evet.
Yine daha sol. Ama sağ taraf. İstanbul Caddesi, evet, sağ taraf.
Peki, teşekkürler.
Pardon, İstanbul Caddesi'ne nasıl gidebilirim? Alo. Geliyorum kardeşim.
Bakırköy İstanbul Caddesi.
Bakırköy İstanbul Caddesi. Acelem var, biraz hızlı olabilir misin?
Bakırköy. Yürüyün diyor. Ben de bilmiyorum.
Nasıl gideceğim ya?
Bir dakika.
Of, nasıl gideceğim ya?
yedi dakikalık yol aslında.
Nasıl?
yedi dakika.
yedi dakika mı süresi var?
Aynen yedi dakika dokuz dakika diye bak.
Çok ya. Ara sokaklardan falan nasıl gidebilirim?
Bak haritaya. Bir yerden sapıyorsun, dümdüz gidiyorsun.
Bir dakika. Tamam, çok teşekkürler.
Tamam.
Çok sağ ol.
Pardon, İstanbul Caddesi'ne nasıl gidebilirim biliyor musunuz?
İstanbul Caddesi'ne buradan dümdüz aşağıya iniyorsun.
Aşağıya doğru değil mi?
Aynen. Burayı bitirdiğin zaman karşına çıkan ilk ana yol.
Biz... Alo. İstanbul Caddesi değil mi?
Burayı bitiriyorsun. Karşına çıkan ilk ana yol.
Bitirdim. Ana yoldan, ana yolun hepsi mi?
A V M'ye mi gideceksin sen?
A V M.
Kapasite falan mı?
Evet, kapasite.
Direkt sen direkt buradan dümdüz git. Ana yolu gördün mü? Sordun mu gösterirler sana. Ana yolu gördün mü sağ tarafta kalıyor.
Ana yol. Aşağı iniyorum o zaman.
Aynen dümdüz aşağıya in.
Aşağıdan. Tamam, teşekkür ederim. Geliyorum abi. Öğrendim yolu.
Pardon, İstanbul Caddesi'ne nasıl gidebilirim?
Usta buradan aşağı ineceksin. Zaten önüne direkt düşüyor. Bak arabalar geçecek önünden.
Alo.
Öyle söyleyeyim sana.
Efendim?
Buradan aşağı iniyorsun ya. Önüne zaten cadde düşecek. Caddeyi göreceksin.
Hangi taraftan gidecektim?
Dümdüz dümdüz aşağı ineceksin.
Dümdüz mü?
Aynen göreceksin. Arabalar geçiyor İstanbul Caddesi'nde.
Sağ ol.
Pardon, İstanbul Caddesi'ne nereden gidebilirim biliyor musun? İstanbul Caddesi'ne nasıl gidebilirim?
İleride aşağıda karoselin olduğu cadde İstanbul Caddesi.
Karate?
A V M var sağ tarafta.
Capacity dediler ama.
Karosel yan yanalar zaten.
Buradan gideceğim. Direkt karşıma mı çıkacak?
Evet, biraz sağa gideceksiniz yukarı doğru.
Bak ya, geliyorum bir saniye.
Noterliğin olduğu cadde.
O sağ, sağ, sağ hangi tarafta?
Yani şuradan dümdüz yürüyün bir yol çıkacak.
Sağ benim hangi tarafım oluyor?
Bu tarafta kalıyor.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Buradan gidiyorum o zaman. Peki. Tamam, geliyorum abi. Hadi. Kapat.
Pardon, İstanbul Caddesi'ne nasıl gidebilirim?
Tam yanlış kişilere sordum, bilmiyorum.
Tamam, teşekkürler. İstiklal Caddesi'ne nasıl gidebilirim?
Vallahi İstiklal Caddesi'ne hiçbir fikrim yok. Ha, yani Taksim'e gidecekseniz ha İstanbul Caddesi.
İstik İstanbul Caddesi.
Buradan direkt aşağı inin, İstanbul Caddesi zaten göreceğiniz yol.
Neresiydi?
Buradan direkt aşağı inin. Buradaki ara...
Ne tarafa gideceğim?
Direkt aşağı inin. Hiçbir yere gitmenize gerek yok. Birazdan yol göreceksiniz zaten. Orası İstanbul Caddesi oluyor.
Tamam.
Pardon, İstanbul Caddesi'nde nasıl gidebilirim biliyor musunuz? Kapasite A V M. Kapasiteye. Burada dediler ama bana beş dakika yürüyüş mesafesiymiş. Burada bir yerdeymiş. Bir... Alo Batu, yakın mıyım ben şu an? Meydandayım. Alo Batu?
Pardon, İstanbul Caddesi'ne nasıl gidebilirim? İstanbul Caddesi'ne nasıl gidebilirim?
Buradan dümdüz gidin. Bir yol göreceksiniz, arabaların gittiği yön. O taraf zaten. Orası böyle aşağı doğru İstanbul Caddesi.
Nesi anlamadım.
İstanbul Caddesi. Buradan dümdüz gidin.
Alo. Ne tarafta?
Dümdüz in aşağı. Arabaların geldiği yönü göreceksin bu tarafa doğru.
Sağ mı sol muydu?
Dümdüz böyle dümdüz aşağı ineceksin buradan.
Hangi tarafa gidecektim?
İstanbul Caddesi'nde mi?
İstanbul Caddesi ama Bakırköy'deki olan.
Böyle gideceksin.
Evet.
Sonra orası İstanbul Caddesi zaten. Komple.
Tamam, teşekkür.
Arabaların gittiği taraf İstanbul Caddesi oldu.
Tamam, tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Pardon, İstanbul Caddesi'ne nasıl gidebilirim? Burası mı?
İstanbul Caddesi Bakırköy İstanbul.
Evet, Bakırköy İstanbul.
Şurası olması lazım da tam bilmiyorum ben de.
Kapasite A V M varmış.
Kapısı aşağıdan dümdüz git.
Ya Batu bekle.
Çok yakın bak. beş dakika aşağı doğru yürü.
Neresi? Aşağıya, aşağıya doğru.
Yol ayıracak şöyle. Sağa doğru.
Yo.
Direkt sağa döneceksin. Sağda karşına gelecek.
Düz gideceğim.
Dümdüz yürüyeceksin, sağa döneceksin.
Sağ ne taraf?
Sağ. Döneceksin direkt.
Sağ.
Aynen.
Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim.
Yol ayıracak. Yoldan devam et sağa doğru.
Yol ayıracak. Yoldan sağa devam edeceğim.
Aynen.
Tamam, çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Takipte kalın.
Görüşmek üzere.